Herkese merhabalar, Patsuan TV'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Karadul meydan okumamıza, Helen Ford'un hikayesine nihayet başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, evin yapılışını tanıtım videosundan görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. O yüzden evi tekrar turlamayacağım. O zaten küçük bir ev gördüğünüz üzere. Pazar günü akşam saatlerindeyiz. Ve Helen şimdiden huhularını yaptı bile. Ya bu bir şey test ederken oldu aslında gerçekten bak. <laughs> O hani bu Henford on Bagley'de böyle şirin tatlı bir gay çift var ya. Onlar benim komşularımdı. Sonra onlar böyle bir Welcome Wagon'a geldiler. Ben de bir denemek istedim bazı şeyleri. <laughs> Yani evdeki eşyalar full normal bir şekilde çalışıyor mu merak ediyordum. O sırada işte bir tanesini, ilk gelenini eve aldım. İşlerimizi hallettik. Sonra bir baktım kocası da içeride. Aa! <laughs> Ay bakayım tokatlıyor. Allah Allah dedim, ne oluyor? Sonra onları gönderdim. Sonra ikisini yok ettim. Onların yerine Bihter'le Peyker geldi. Ama marangozculukta da gözlemlediğim bir şey bu. Oyuna bir kere sokup sonradan işte herhalde etkileşime geçtiğiniz için midir nedir? Böyle mahalleden kaldır sil bu simleri dediğinde bile o simler arada sırada ortaya çıkıyorlar. Ki gördüğünüz üzere Helen'ın da sevmediği bir karakter olarak bu arkadaş var. Bu arkadaş da aşkitos olarak duruyor. <laughs> Niye böyle bir şey olmuş hiç anlamadım. Neyse. Bihter'le Peyker'le tabii ki de iyi çalışıyor. Ha, Peyker'i style influencer yapmışız. Ben bebek bakıcısı yapmayı düşünmüştüm. Komik olur diye düşünmüştüm. <laughs> Çünkü yani Aşk-ı Memnu boyunca sürekli bebek bakıyordu. Bihter de bildiğiniz üzere iç mimar olacak bu seride. Şimdi diyorum ki hemen ilk işimizi bir alalım. O şekilde yarın başlayalım. Bu yarın mı başlıyor? Yarın sabahtan bir oda renovasyonu yapacağız. Evet. Sonra da karnım açmış Helen'ın. Karnını açsa o zaman yemeğini yap. Sadece kendi için bir yemek yapsın. Tabii ki de fit kalmamız önemli. O yüzden sürekli bir diyet modunda olacağız. <laughs> Bu arada bu bana The Sims Storybook'un bir şeyi yani. Aa, onu kullanamıyor musun? Aa, rezalet. Niye kullanamıyor? Niye yapamıyorsun ya? Yapabiliyor olman lazımdı. Ben bunu test ettim gençler. Saçmalamasın. Lütfen her evimde bir sıkıntı çıkmasın yani. Bu ne? Acaba bununla mı alakalı? Onunla alakalıymış. Şununla alakalıymış. Saçmalığa bak. Tanrım. Bunun üstünde mi yapacak? <laughs> Lavabonun üstünde mi yapıyor? Bunu nereye koyacağım ben şimdi? Tabaklık koyamayacağız. Satalım madem. Bence çok güzel görünüyordu. Çok da tatlı görünüyordu. Ve geçen hafta denedim bu evi. Çalıştı gayet. Neyse. Sinir olmayacağız. Sakin Yiğit. Evet, Helen korkunç kahkahalarını attı bir taraftan. <laughs> Yemeğini yesin de bir an önce uyutalım. İşte bu. <laughs> Neyse, iyi ki lavabo üzerinde yapıyor. Yani öyle diyelim artık. Evet, Helen'cığımız ilk yemeğini yapıyor şu an.
Bir kısmını da döktük ama. <laughs> Neyse. Helen. Orada mı yiyeceksin? Yani oturabilirdin. Şurada bir sürü oturma yeri var. Burada. Dışarıda masa falan koymuştum ben sana. Aha bak masa. Evet bak gayet güzel bir Akdeniz akşamları modu. Ya buraya otur canım. Oturmak istemiyor. Kesinlikle oturmak istemiyor. <laughs> Haydi oturasıya kadar bitti ya yemek. Tamam, neyse en azından karnımızı doyurduk. Gördüğünüz üzere bir lavabo koymadım. Çünkü evimiz çok küçük. Ona yer yok. O yüzden zaten mutfağın lavabosu hemen şurada diye. Çok da dert etmedim yani bunu. Şimdi yatağımızı açalım. Aslında çok aşırı uykusu olmadığı için biraz acaba büyü mü öğretsek? Bir tane büyü biliyor bildiğim kadarıyla. Yaramazlık büyüsü mü elde ettik? Yaramazlık büyüsü çalışalım. <laughs> Helen'cığım. Çok da insanlara görünmeden. Hı.
Asni Fringus.
İşte bu. Evet Helen.
Skador.
Ne oldu be? <laughs>
Woo!
Büyü çalışmayı bıraktı birden. Niye öyle oldu? Bir şeyden korkmuş. Aa, burada lot trade olarak ben deprem eklemiştim. Depremden korkmuş birden. Durup dururken aklına deprem gelip korktu. Biraz daha çalış canım. Bu kadar hızlı bırakma yani. Bak azıcık çalıştın bıraktın hemen.
Yo.
Hı.
Rufus Gorbello. <laughs> Yobum Yorpo.
Ah. <laughs> Bana vuruyor şu an.
Lashio Bozi Narbisi.
Ha. Aha bir şeyler öğrendi galiba. Deliriate. Bakalım neymiş bu. Böyle büyük kitabını açıp büyük kitabından öğrendiğiniz yeteneklere bakabiliyorsunuz. Untamed Magic de biliyormuş. Onu da bakacağız birazdan. Bir simin kafasına git ve düşüncelerini bulandır diyor. Bunu deneyeceğiz hemen. <laughs> Böyle kadın bir townie bulalım, deneyelim hemen. Untamed Magic'te ne biliyormuş? Zip Zap. Elektrik saldırısı yapabiliyor. Tanrım. Tabi bu arada lanetli olduğumuz için bu şey çok hızlı dolacak. O dolduğunda da hiç hoş şeyler olmayacak. O yüzden bence bir gidip uyuyalım. Nasıl da mutlu? Nasıl mutlu? <laughs> Neler, bir sürü buff var. Clean air var. Yok efendim. Bu neymiş? Ha, bu dedikodu olayı başlamıştı. <laughs> O yüzden öyle bir şeyler var. Bu arada takvime eklediğimi söylediğim gün buydu. Gossip Day diye. Bunu bir sonraki pazara ekleyemedim. Onu eklerim sonra. Bu ne günüymüş? Meet a Celebrity. Böyle bir etkinlik varmış. Bir ünlüyle tanışma etkinliği. Okey. Tamam, bu kadar çok uyumana gerek yok Helen'cığım. Artık uyanabilirsin. Bunu yapabilirsin. Uyanıp kendine güzel bir yemek yap. Olabildiğince ayrı ayrı pişireceğim. Ve böyle televizyonu her izlediğinde mutlaka yemek kanalına bakıyor olacak. <laughs> Aa, bir saat sonra iş varmış. İş aldığımızı unuttum tamamen. Tam 3 dakika önceki şeyi unuttum komple. Bu iç mimarlık kariyerinde gittiğiniz eve düzgün bir seviyede, hani ihtiyaçlarınız iyi bir seviyedeyken gitmeniz önemli. Aa, tavşan çıktı, seni yerim ben. Bu ne? Bu ne? Favori hediyesini yazabiliyormuş üstüne. Adını verelim. Thumper mı? <laughs> Nasıl Novi Escape diyelim. <laughs> <laughs> Bu tavşanla tanışsak ya, bir daha gelmemesinden korkuyorum çünkü. Gel buraya tavşan. Şunu kaldırmamıza gerek yok bence. Tavşanla konuşmamız daha önemli. Nerede? Oradan mı çağıracaksın? Tuvaletten mi çağıracaksın? Bu arada işe de başlayacağız ha. Bihter'le arkadaş olduğunu öğrendim. <laughs> Evet.
Ski normal. Ski normal.
Gel buraya canım. Canım dedi. Evet, tasarım yapma zamanı. Tavşanımızı da yanımızda götürebilseydik çok güzel olmaz mıydı ya? <laughs> Evet, bunda bildiğiniz üzere eve giriyorsunuz, insanlarla tanışıyorsunuz, sonra önce sonra fotoğrafları çekiyorsunuz ve müşterinizin isteklerine bağlı olarak bir odayı yeniliyorsunuz. Hangi odayı yapacağız? Burada mı ev? Bu mu ev? Hı, ev buymuş. Hiç apartman dairesi yenilemedim sanırım. Benim için ilk olacak. Evet, Helen'cığım çılgınlar gibi ilk işine doğru giriyor. Selam. Aa, bu kadın kötü bir kadındı. Bunu böylece elektrikle falan çarpalım sonra. <laughs> Evet. Arkadaşça bir tanışalım. Önce biraz suyuna gidelim.
Night.
Adı neydi bu kadın? Gita.
So so. <laughs>
Selam Gita. Nasılsın canım?
Mm.
Canım.
Ah.
So.
Miva.
Ah.
Evet.
Wizamo.
Rabobi.
Tasarım algısını coşturuyoruz şu an.
Momo Shibane. Oh, <laughs>
Gibbs. <laughs>
Dekor trendlerini konuşuyoruz.
Rippa. Yikla O'Trippy.
Burada bildiklerini anlamaya çalışacağız bu arada.
Oh, yeah. Nopsa. Ah. Fubrix Choi Deba.
Bak bunlara bakabilirsin. Böyle desenler var, şöyle desenler var diye anlatıyor.
Let a Wofa. <laughs> Fujoy Yib
Bir şey anladık. Evet, DJ'liği seviyormuş. <laughs> Peki. Bu sırada ben bir erkek gördüm galiba. Yani erkek radarlarım çalıştı. Selam erkek. Kimsin sen? Selam Raj. Böyle komik bir tanışma yapalım. İlk tanışacağımız erkek tanrım.
Fedene
Ah.
Ay Ian, beni bir sal.
Floni Nobi. Bobi Vumu.
Gördüğünüz üzere Gita bize sevdiği modelleri gösteriyor.
Babu Morbi.
Ooh, renovation.
Spony Fimpa.
Skepta Bim.
Gibbs Alfness.
Tamam, anladım. Bence okey dedi.
Opa.
Adam var adam, boş ver Gita'yı. Ha, adam geliyormuş. Evet, gördü güzel kızı. Hemen geliyor çakal. Selam Raj.
Yabba. Yabba Quinks. <laughs>
Evet, Raj'a bir şeyler soralım. Sana çok güzel bir renovasyon yapacağım diyeceğim şimdi. Allah'ım ne konuştu ne konuştu.
Oh, Gora?
Giba.
Hispa.
Huh.
Jarju.
<laughs> Birden şey, dibi düştü yani şu an. <laughs> Evet.
Oh, come be.
Dekor trendlerini bir soralım.
Bala Chava.
İlgi alanlarını soruyoruz dekorlarla ilgili.
Yana Nabi.
Neler oluyor tanrım? Neler oldu?
Strebnero.
Meebs Pampa.
Gel sana göstereyim Pampa dedi.
Nurska.
Yoksa bizimle ilgilenmiyor muydu? Oyunları seviyormuş. Ya arkadaşım bana dekor trendi falan söyleyin.
Wow.
Heh tamam dedim ve üstüne... <laughs> Basic, evet, temel şeyleri seviyorlarmış. Güzel, tamam. Artık sizi gönderebiliriz.
Send client away diyorsunuz. Bu şekilde gönderiyorsunuz gelen kişileri.
Zans Misha.
Renk kartlarına bakıyor şu an. Zaten çok kötü bir renk anlayışınız var, o yüzden bias. Bu arada nereye yenileyeceğimi söylemiyor bu. Sadece hani bir yeri yenile diyor. <laughs> O yüzden ne yapacağımızı bilmiyor olabiliriz. O yüzden nereye yenileyeceğim tamamen bana kalmış. Bence bu Raj'ın olduğu odayı yenileyelim. Öyle planlıyorum. Zaten çok sıkıcı bir oda gibi. Sevdiği renkleri falan bileydik iyiydi gerçi. Bunda bir ipucu vereyim. Bu odayı yeniliyorsunuz diye siminizi oraya kadar göndermenize gerek yok. Tamamen zaman kaybı. Hemen önünüzde Interior Decorator deyip Take Before Photo diyorsunuz. Önden fotoğraf al diyorsunuz. Sonra kamera modunu bayağı geliştirmişler bunda. Böyle hemen gidip zaten uçarak gidebiliyorsunuz istediğiniz odaya. Şöyle iki tane çapraz açıdan almayı düşünüyorum ben resim. Bir buradan, bir buradan aldım. Bir de perde pencereye doğru falan alabiliriz belki. 3 tane yeterli zaten. Sonra bu isteklerine bağlı olarak bu inşa moduna geçiyorsunuz. Ondan sonra inşa moduna mesela buna tıklarsam DJ'likle ilgili şeyler geliyor. Buna tıklarsam basit dekor anlamındaki şeylerin hepsi gelecek. O yüzden yüklemesi bayağı bir uzun sürecek <laughs> diye düşünüyorum. Bayağı bir şey var çünkü. Aynı zamanda buradaki hani basit diye filtre kalıyor. O filtreyle de hani herhangi bir şeyi seçebiliyorsunuz. Ne bileyim, basit bir yatak mesela böyle bir şeydir gibi bir şey olabiliyor. Şimdi bilgisayarı tutacağım. Çünkü video oyunlarını seviyorlarmış. Gerçi video oyunu yerine şey mi koysak? Böyle bir koltuk koysak falan daha mı güzel olur? 7000 bütçesi varmış. Bayağı da bütçe var. Şimdi bunu bir satayım ben. Şu da çok gereksiz büyük bir kütüphane. Yer halı üstüne bir de halı koymuşlar. <laughs> Harika. Şu televizyon yerine daha güzel bir televizyon olabilirmiş. Perdeler keza. Kapısı falan da çok çirkin. Masa fena değil. Bundan sonrası hızlandırılmış video şeklinde.
Evet, odayı genel hatlarıyla bitirdim. Şimdi ufak rötuşlar atmayı düşünüyorum. <laughs> Mesela şu ne, Manage Photo Inventory. O ne demekmiş ya? Ha, bunun içine koyacağımız fotoğrafı mı seçiyoruz? Bakayım oldu mu? Ha, evet. Şimdi buraya kendimi bir selfie çekmek istiyorum. <laughs> Şimdi şu çerçeveye kendi fotoğrafımızı koyalım. <laughs> Evet, biraz böyle bir gerdi fotoğrafı ama. <laughs> Bence bir sıkıntı yok. Yanımızdaki şeyi bitirememiş miyiz biz? Bitirememişiz. Bir taraftan da altı çok sıkışık. Onu da halletmemiz gerekiyor. After photo diyelim. Sonraki fotoğraflarımızı çekelim. Bakalım beğenecekler mi? Tanrım. Bir şey çıkacaktı, çıkmadı. <laughs> Evet. Geri çağıralım insanları. Bu bununla, bu bununla, bu da bununla. Evet. Müşterilerimizi çağırıyoruz. Bir taraftan da altımız inanılmaz sıkışık. Hadi Helen, çağırabilirsin müşterileri. Bunu yapabilirsin. Evet. Sonra evet, müşterilere evi göster diyeceğiz.
Budapest Row!
Evin yeni halini görmeye hazır mısınız? Hobi odanızı yeniledim dedi. Ve gidiyorlar. Gözleri kapalı bir şekilde. <laughs> Öncesi, sonrası. Öncesi, sonrası. <laughs> Öncesi, sonrası. İnanılmaz değil mi? Bence inanılmaz. <laughs> Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Yorumlara yazın mutlaka.
<laughs> Yes. Oh, Diola.
Aman tanrım dedi. Gita beğendin mi? Beğendin mi? Ne oldu? Gitmedin de oraya mı? <laughs> Bak bak sana neler göstereceğim.
Yebu.
Buna bak bak filan yapabiliyorsun. Ama çok iyi değil mi filan oldular.
Maybe Sequinario.
Altım sıkışıkken.
Yemful.
Gel bak buraya bak, muhteşem değil mi? Hele bile şu masaya bak. Eski masanın çirkinliğini hatırla. <laughs> Bir de buna bak. İnanılmaz. Sonra bir tur da buna bak.
Slarfa! Taro!
Nasıl? Eşyaları gösterdik. Sonra sizinle konuşalım. Biraz daha tanıyalım Geeta'yı. Aslında full Raj'la konuşabilirim ha. Hiç buna gerek yok. Gita ile konuşmama hiç gerek yok. Neresi kimin odası falan öyle şeyler olmadığı için gayet rahat bir şekilde tek kişiyle konuşup işlerinizi halledebiliyorsunuz.
Ribene Campamina.
İlgi alanlarını filan konuşalım. Full Raj'a yürüyeceğim şimdi. Romance.
Felabalom.
Bekar mısın diye sorar.
Farid Koshima?
<laughs> Evet.
Oot!
Yeterince konuştuk gibi.
Eskafane!
Müzik sever misin yakışıklı?
Muji.
Diyelim.
Flamon.
Bonji?
Indaki!
Evet, çok severim.
Indaki!
<laughs> İmdat demeye başladı. Bir tuvaleti kullan artık, ona izin verdim. Bu sırada da insanlar yorumlarını yapsınlar. Bakalım beğenecekler mi eşyaları.
Wafa.
Ama beğenmediği şeyler var. Ana ben gidiyorum arkasına saniyesine hemen dedikodularım. Burada resim çok iyi değil mi? <laughs> Evet, onu ben de beğenmedim. Çok iğrenç yapmış, bok gibi yapmış falan diyor. Şu an çok sinir oldum. Bunu beğendim diyor ve düşüncelerini oturtmuş artık. Artık konuşabiliyoruz. Evet, ikisi de hazır konuşmaya. Hemen gidiyorum Geeta'yla. Son kararını söyle kadın. Raj sen de son kararını söyle. Ona göre seni öldüreceğim veya öldürmeyeceğim. <laughs>
Oh.
Bum.
Bayıldım.
Paro.
Tatlım, muhteşem bir iş başarmışsın diyor.
Swornafib.
Ben gittiğim anda yine arkamdan sövecek bu kadın. O yüzden bir çarpmadan gitmem. <laughs> Bir bilendim kadına.
Ubawa.
Sen nasıl, beğendin mi?
Oh.
Ben beğenmedim. Bok gibi olmuş falan. <laughs> Tamam, seni de çarpacağız. Yapacak bir şey yok. Yine de beğenmiş gibiler. Dur burada kalalım. <laughs> Gelmişken bir çarpmadan gitmem. Sen aslında beğendin. Bu beğenmedi. Şu arkadaş beğenmedi. Seni bir çarpayım, sonra koca listesine ekleyelim bu arkadaşı. Raj'ı, Mage, Deliriate. Evet, kafasını karıştırma büyüsü yapalım. Hazır mıyız?
Ushenktis Bepsil.
<laughs> Diğer kadın da beğendi bu durum ha. Dur dur, sana da sıra gelecek kadın. Zip zap.
Uh-huh.
<laughs>
Uh-huh.
Weebius Zorpum Fra.
Woohoo! Eh.
Nibby Eba.
Evet, artık dönebiliriz. Başarılı bir iş gününden sonra Helen muhteşem bir şekilde seksi seksi evine dönüyor. Bu arada iç tasarım teknisyeni olduk. Bir seviye atladık. 370 milyon geldi. Aynı zamanda dergiler falan geldi. Bu ne ya? Tilki gelmiş. Rusty adı. Adı aynı kalabilir. Hediye verelim. Ne vereceğiz? Meat meal diye bir şey var. Hı. Ondan verelim. Bu salata etli bir yemek değil ki. Al sana yemek dedik. Etli bir şey değil ki bu.
Ah, Revo.
Ya tatlım seni yerim ben. Konuşalım.
Doyum. <laughs> Dapas.
Rusty'ye konuşalım. Konuşamıyor muyuz? Ya gitme, dur dur. Rusty. Rusty. Canım.
Kirasha. Chumpafona Fej. Miwa.
Evet, muhteşem bir şekilde ilişkimiz ilerliyor. Biraz da bir şarkı falan söyleyelim çünkü Helen biliyorsunuz şarkı söylemeyi seviyor.
Defna Lorenzi, Warbla Splee Blobat. Got na la shufsi, Dreba Lorenzi, Lamitsi Switzy Speed, Walk Florin.
Ya. Bize eşlik mi ediyor? Tanrım seni yerim ben. Au falan. <laughs> Bu bizimle mi gelecek artık yani? Tanrım. Snowy Escape de burada. Muhabbet edelim. Biraz sevebiliyoruz sanırım Snowy Escape'i. Evet, şarkıcı yeteneğimiz de artıyor bir taraftan.
Oh, oh, ooh.
<laughs> Bizi beğenmedi Snowy Escape. Neyse biz evimize geri dönelim madem. Şimdi hazır inspired iken ben bir serve lunch diyeceğim. Böyle faux BLT falan yapalım. Ondan sonra onu yanımıza alıp komşularımızı bir ziyarete gidelim değil mi? Dur dur, yeme hemen, yeme hemen. <laughs> Hemen yiyor. Ne oluyor? Tanrım, orada bir şeyler oluyor. Bir saniye, ayrılın. Ayrılın. Şuraya git. Tavşana bir şey yaptı galiba. Neler oluyordu? Tanrım. <laughs> Evet, tavşan kazanmış bu durumda. Merak etme Rusty, ben senin yanındayım. Biraz daha şarkı söyleyelim Rusty'ye, sonra da gidelim. Rusty gel, ben sana şarkı söyleyeyim.
Defna Lorenzi, Warble Fetal Gat.
Travel diyeceğim. Bihter'i de yanımıza alalım ki garip olmasın. Bihter'le beraber ilk koca adayımıza doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz ki Discord'da koca adaylarınızı kabul ediyorum. O koca adaylarından bir tanesini, hatta iki tanesini buraya koydum. Evet, Bihter de benimle. Burada böyle bir çift yaşıyor. Simon'la birisi daha, eşi yaşıyor. Simon'la eşinin kardeşleri olarak ekledim seriye. Çünkü çok mantıklı geldi bana. İlk kocayı gönderen kişi Bilal Mercan'dı. Çok teşekkür ediyorum buraya kocayı gönderdiği için. <laughs> Onun yaptığı koca nerede acaba? Bir bu var. Paolo Rocca diye. Bu kim? Marcus Flex niye burada ya? <laughs> Neyse, hazır bulmuşken tanışalım tabii insanlarla. Böyle bir tanışalım falan. Evet, evet. Selam verelim insanlara. Helen Ford iş başında karıl karıl takılıyor.
Ah, Nopsa.
Selam canım dedi.
Zombisi. Moibim, Yasafe.
Nisafaba, Eve Deso.
Buradaki adamı da tabii ki de tanımam lazım benim. Hazır gelmişken baştan çıkarmak lazım. Bihter de içeride takılıyor. <laughs> Hanım kesinlikle tanışmıyorlar. Tanışmışlar. Gününü aydınlatalım. Ya canım. Diyelim Cecilia ile konuşmak istemiyorum şu an. Cecilia kim? Simon da yakışıklı adammış. O Simon.
Ooh, Spinor.
Oo. Sana yürürüm dedi. <laughs> Sen kimsin? Böyle saygısız bir tanışma yapalım. Sen kimsin kadın?
Lupa.
Gelbador.
Ay,
Fuma.
Ina Plivar.
ay, ay, çirkin kadın.
Furbo.
<laughs> Dur sana biraz. Al sana büyü. Kafanı karıştırma büyüsü.
Dag dag.
Ushenktus Bepsio.
Yaba.
Yaba. <laughs> Evet, bu Japonca eyvah gibi bir şey. Kafasını karıştırdık. Acaba neler olacak? Nereye gidiyor? Ne yapıyor? Bir kendinden geçti. Biraz böyle şey sarhoş olunca olan duruma geçiyor herhalde. Dazed denen o duruma geçiyor herhalde. Burada bizim ilk koca adayımız nerede ya? Bir de bebek varmış evde. Önüm ne ara bebek yaptınız? Bizim ilk koca adayı kesinlikle yok. Bir yere mi gitti acaba? Biz şu mahallede filan takılalım bence biraz. Beraber gidin diyeceğim. Bu kim? Thomas Watson diye birisi. Ay oylama bitmiş. Oylamaya bakacaktım bak aklımdaydı, tamamen unutmuşum. <laughs> Oylamada neler olacak acaba? Bu Dream Home Decorator bir taraftan oynuyor olmam hiçbir sıkıntı yaratmıyor bence. Çünkü yani işler çok hızlı bitiyor gün içinde. O yüzden bizi etkilemeyeceğini düşünüyorum. Bol bol zamanımız kalacak. Aa, Thomas Watson bu muymuş? Bu adama da göz koymuştum. Bu adamı da baştan çıkarırız.
Oh.
Bu kim? Lavina Chopra. Mayor. Mayor'la da tanışalım. Hani Mayor'la aramız iyi olsun. <laughs> Böyle dikkat çekmemek için. Böyle Mayor'a gidip şikayet edecekler bizi. Biz de hayır çok iyi bir insandır falan dedirteceğiz. Amacımız o. Neyse biz Thomas'a yürüyelim hemen. Selam Thomas. Gününü aydınlatalım hemen. Fotoğraf filan çekelim değil mi? Take photo with. Thomas nerede? Hı, Thomas. O koca adayını kesinlikle bulamıyorum. Sen kimsin?
Ah, Nopsa.
Pub sahibiymiş. Tanrım neler oluyor? Allah'ım bir ben mi bilmiyorum gitar çalmayı? Herkes gitar çalıyor bu yerde. Muhteşem değil mi? Helen'a özel gitar çalıyor insanlar.
Ah, Barochi. Aramat Kupa.
Çok sağ ol tatlım.
Anji.
Angie. Evet, şu arkadaki kadının da şapkası çıksın istiyorum tabii ki. <laughs> Ve şapkadan kesinlikle adam görünmüyor. Muhteşem bir poz bence. Ve inanılmaz hızlı bir şekilde ilişkimiz ilerledi Thomas'la. Neyse bu burada dura dursun. Ben ilk koca adayımı kesinlikle bulamıyorum. Nereye gitti acaba? Bir tanışabileydim iyiydi. Evet, kocalar bize gelmediği için ben onları götüreceğim gerçekten. <laughs> Çünkü ne yaptıysam şu ana kadar işe yaramadı. Anca böyle gidebiliriz. Clinton'la evet, tanışıyor oluyoruz. Şimdi Rüzgar Simon'ın erkek kardeşi, Clinton da Simon'ın karısının erkek kardeşi. Birbirlerinin bacanağı mı oluyorlar? Öyle bir şey. Travel diyeceğim. Çok geç olmadan Helen Ford'u ziyaret edeceğiz. Bu şekilde tanışmayı umuyorum. <laughs> Kapıyı çalalım hemen. Bu sırada Helen içeride. Seni görebiliyoruz Helen. İçeride boş boş duruyorsun. Rüzgar'a çok iyi bir erkek adayı olmuş. <laughs> Zevkle öldüreceğim. Sağ ol Bilal. Şimdi Helen'la tanışsın istiyorum. Böyle arkadaşça bir tanışma. Clint Lawton da çok iyi olmuş. O da bir tanışsın. O da bir sonraki adayımız olacak. Şimdi Manage World deyip tekrar tekrar gitmek istemiyorsanız şöyle bir trick var gençler. Bir tanışsınlar da onu da göstereyim. Simlere sağ tıklayıp Modify in Cast diyebiliyorsunuz. Bu sizi sim yaratma odasına getiriyor. Sonra Done diyorsunuz. Hop, artık Helen Ford'la takılıyoruz. <laughs> Böyle saçma bir şey var oyunda yani. Bence çok mantıklı değil ama şu an işimize yaradı yani. Yeni fikirlerinden bahsetsin. Rüzgar'la tanışalım.
Harfin.
Nudge. Chibido?
Tharg. Toki Boo.
Fotoğrafçılık hakkında gaza getirelim. Şu adamı evine yollayabiliriz bence. Zaten yarı çıplaksın. Şu an hiç işimiz yok seninle. Duş alabilmiş mi? Almış, tamam, güzel. Niye ilişkimiz kötüye gitti ya? Hemen iki fotoğraf çekilelim. Bu arada iyi bir fotoğraf makinesi alayım. 670'e güzel bir fotoğraf makinesi var. Bunu hemen şöyle koyalım. Sonra yanıma alayım. Bu fotoğraf makinesiyle daha güzel selfie'ler çekilebiliriz. Take photo with Rüzgar Sarrafoğlu. Rüzgar Sarrafoğlu ile fotoğraf çekin. Evet, bunu yap.
Shiloh Amiva.
Yazif.
Evet, daha da çok fotoğraf. Daha çok kendini odağa almış. Hani böyle arkadakini çok takmayan fotoğraflar olmalı <laughs> bence. Bir sürü çekeyim ki hem fotoğraflık yeteneğimiz de gelişsin. Hemen muhteşem bir şekilde, inanılmaz hızlı bir şekilde <laughs> arkadaşlığımız son seviyeye geldi tabii ki de. Şu resimlerden bir tanesini de öldürünce artık asacağız bir yerlere. Ben diyorum ki bu bölümde biraz hu hu yapalım, ondan sonra bitirelim bölümü. Flört diyeceğim hemen. Hala fotoğraf modundalar. Daha da mı fotoğraf çekeceksiniz? Yok, daha çekinmeyin. Arkadaşlık seviyeniz zaten full. Rüzgara yazıyoruz şu an.
<laughs> Mumazarba.
<laughs> Seni yerim filan yapıyor şu an. Hemen flörtöz moda girdi. Hem de çok hızlı bir şekilde girdi. <laughs> Seksi pozlar filan versin bakayım. Aslında sevmiyor bir taraftan ama.
Huh.
Banza Looney.
Nasılım? Nasılım? Evet evet dedi.
Aflin Wadida.
Hayatımda gördüğüm en güzel kadın. <laughs> Hemen ilk öpücüğümüzü verelim.
Umfra. Han.
Rüzgar, sana bayılıyorum bebeğim. Gel buraya.
Urbana Yumb.
Oh, Whiffa.
İlk öpücüğümüzü de verdik. Artık biraz daha flörtledik mi? Bence hu hu'ya kadar gider bu. Aa, sentiment bile geldi. Ne kadar yakın hissediyormuş kendini. Çok derinden bağlı hissediyormuş bizi.
Stish. Aragaba.
Hiç öyle hissetmiyor. <laughs> Hu hu with Rüzgar diyeceğim. Rüzgarla hu hu'lar.
Stars Nabatani.
Zerpa. Lord.
Seninle hu hu yapalım mı?
Oh.
Ne dersin? Hu hu dedi. <laughs> Ve ilk hu hu'muzu gerçekleştiriyoruz. Karadul Meydan Okuması'nda ilk hu hu. İşte bu. İşte bu.
Yürü Helen. Yürü Helen. <laughs> Neler yaptığını merak ediyorsanız hemen annenize ve babanıza telefon açıp sorabilirsiniz. Eğer yanlarınızdalarsa da hemen gidip sorun. Huhu ne demek? Neler yapıyorlar yorgan altında diye merak ettiğiniz anda hemen ailenize sorun. <laughs> Ebeveynleriniz bu iş için burada. Evet, huhumuzu yaptık. Bence bundan sonra muhteşem bir şekilde, hızlı bir şekilde evliliğe doğru yolumuz devam eder diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da basarsanız anında yeni videodan haberiniz olur. Kendinize çok iyi bakın. Bye.